Bebeğim ben. Henüz dünyaya geldim. Annem karşıladı beni. Seni anlattı, seni dinletti. Biraz büyütüp seni öğretti. Çocuğum ben, henüz bir fidan. Ne yana yön verirsen gidiyorum. Yetiştikçe güzel koku verip gelecek vaat ediyorum. Gencim ben, kanı deli. Dertler, bentler vız gelir bana. Bilirim, öğrenirim, öğrenir, öğretirim. Bildiğim doğruyu adam gibi yaşarım. Olgun oldum. Artık meyve zamanı. Öğrendiklerimi anlatmak zamanı. Yanlışlarımı düzeltmek zamanı. Zaman benim zamanım. Yaşlanıyorum. Yılların yükü üzerimde. Tecrübesi, bilgisi, herkesin ilgisi üzerimde. Son demler, kıymetli günler üzerimde. Elden ayaktan düşme günleri üzerimde. İhtiyarladım. Artık yaklaştım Rabbime. Beni her dönemde çağıran Melike. Daha çok kapanıyorum secdelere. Dualarda buluyorum kurtuluşu. Rabbim, Rabbim beni hatalarımla, eksiklerimle, yanlışlarımla, yaptıklarımla, yapmadıklarımla kabul et, kabul et, kabul et ya Rab.